Anladım. Görmedin yani Sinan'ı.
Hayır, görmedim.
Neyse sen yine de bir şey duyarsan beni haberdar et. Evden kötü çıktı çünkü.
Tamam, mutlaka ararım.
Tamam sağ ol. Ah be Sinan, nereye gittin ya? Alo.
Sinan spor salonundaymış Yağız.
Doğru, tahmin etmeliydim. Tamam sağ ol, birazdan gelirim oraya.
Eyvallah.
Hazan hocam, Rıdvan Bey çağırıyor.
İki dakika beklesin ya.
Hemen gelsin dedi. Caner Hoca'nın yeni öğrencisi boşta kalmış.
Rahat bırak beni.
Tamam.
Bak beni dinle.
Ya ne dinleyeceğim seni ya?
Bir izin ver anlatayım bak sana.
Ne anlatacaksın abi? Ne anlatacaksın ya? Ya bırak Allah aşkına ya.
Sinan bir sakin. Bir sakin olur musun bak? Bir gel şuraya.
Ya ne dinleyeceğim seni?
Sinan bak bir sakinleş. Şuraya gel beni dinle, bir şey anlatmaya çalışıyorum sana.
Ne anlatacaksın bana? Ne anlatacaksın bana? Ne?
Benden de saklıyorlardı. Bir dosya almak için babamın masasına gittim. Orada annemin tahlillerini gördüm. Bana açılmak zorunda kaldı babam. Annem benim bildiğimi bilmiyordu. Hiçbirimiz bilsin istemiyordu. Üzülmemizi istemiyordu. Ben de saygı duydum, anlamaya çalıştım. Anlıyor musun Sinan? Bak doktorlar bir gün sonra da olabilir, bir yıl sonra da olabilir diyordu ama ben... Sinan... Bilmiyorum ben... O gün hiç gelmeyecek sandım. Tamam mı koçum? Beni suçlama bunun için. Gel, gel.
Sen daha çok düşünürsün. Bu saygısızlıklar sadece bana değil sana da çünkü.
Evet Yasemin, emin ol. Annemi toprağa verdiğim gün ben de buna ağlıyordum.
Değil mi? Acı başka bu başka Gökhan. Beni itip kakarken asıl aşağıladıkları sensin. Büyüğünden küçüğüne, babanın da kardeşlerinin de hatta halanın bile ezdiği sensin. Bak halan ne yaptı? Bütün gün beni gözleriyle dövdü. Şimdi taktı tıkaçlarını kulağına yukarıda mışıl mışıl uyuyor. Eminim rüyasında da kimi nasıl ezeceğini düşünüyordur. Ah tabii en başta seni ve beni. Sen daha böyle davranmaya devam et. Onlar seni ezmelere doyamayacaklar zaten Gökhan. Doyamadıkça buna devam edecekler.
Yasemin.
Ben eziyim. Tamam. Senin kocan bir ezik. Oldu mu? Rahatladın mı?
Sen bir kere bile masaya yumruğunu vurma. Şimdi de benim karşıma gel ben ezeyim de, öyle mi?
O vurmuyorsun dediğin yumruğu ben ne zaman masaya vurmaya kalkarsam kalkayım, babam evlatlarını ayırmaya devam ettiği sürece ben ezik kalacağım. Anladın mı? Ya sen bana ne oldu bugün farkında mısın? Sen benim ne yaşadığımın farkında mısın ya? Hı? Yağız biliyordu. Bana söylemedi, Yağız'a söyledi. Yağız anneme her baktığında, onu her öptüğünde onu son kez görebileceğini biliyordu. Ben bilmiyordum. Neden? Çünkü Yağız babamın has evladı. Yağız babamın altın çocuğu. Yağız babamın favorisi.
Gökhan. Hepimize haksızlık ediyorsun.
Haksızlık mı? Haksızlık. Kime? Ha? Sana mı? Babama mı? Bir dakika Yasemin.
Gökhan sakin ol.
Bir dakika. Bir şey konuşuyorum, bir dakika. Hadi babasının altın çocuğu. Hadi babasının hası. Bana yaptığım haksızlıkları anlatsana. Hadi.
Bu dediklerini babam duysa çok üzülür. Lütfen.
Allah Allah. Hadi ya. <laughs> Çok üzülür babam. Neden? Babam altın çocuğunun hangisi olduğunu bilmiyor mu?
Gökhan. Yapma. Bari bugün yapma. İkimiz de aynı acıyı çekiyoruz, görmüyor musun?
Benim seninle hiçbir şeyim aynı değil birader.
Abi.
Güzel. Hiç değilse bugün abin oldum.